Herkese merhaba arkadaşlar, ben Anıl ve bugün sizlerle beraber arkadaşlar Minecraft'ta Sky Giant oynuyoruz arkadaşlar ve yepyeni bir saç boyama cezalı Minecraft videosuna hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün de oyunu kaybedersem saçımı boyayacağım, yani geçici bir boyayla tabii ki de. İstediğiniz renk varsa da onu da yorumlarda belirtmeyi de unutmayın diyorum arkadaşlar. Hızlıca bakalım şöyle bir abicim diamond yok mu ya? Buralarda diamond lazım bize. Dediğim gibi saçıma badana falan yapacağım arkadaşlar. Bir şeyler yapacağım, cidden efsane renkler olacak. Tabii ki de oyunu kaybedersem yani. Oyunu kaybedersem direkt arkadaşlar 2 gün sonra saçımı boyadım diye zaten göreceksiniz yani. Şöyle bir diamond kafalı da aldık abi. Süper süper, cidden efsane ötesi. Ve bize acil diamond lazım abicim. Bir dakika, diamond yok mu ya? Allah Allah. Cidden diamond bulamıyorum şu anda arkadaşlar. Bir de o zaman biz de altınları alalım. En azından para lazım arkadaşlar bize. Bir dakika şöyle bir altınları toplayalım bakalım. Altınlar önemli biliyorsunuz ki. Hızlıca şu altınları topla abi, topla topla. Şu diamond var bir tane. Bir güzel chest plate verirsen adamsın. Cidden kalbim temizmiş ya. Direkt ne dedim çıktı direkt. Hadi bana bir pantolon. Hadi bakayım. Vallahi pantolon çıktı. Bu kadar da büyük bir şans olamaz ya. Bir de diamond sword. Hadi bakayım. Olsun, en azından kazma verdi. Bu sefer de yani tutmadı, en azından olsun. Ama şuradan bir diamond sword en azından belki abicim olmadı. Her neyse, sağlık olsun diyorum. Diamond Sword'u da artık biz alırız ya. Evet ve fight başladı. Umarım arkadaşlar oyunu da kazanırız. Bu arada pembeyiz abi. Güzel. Pembe renkten bir dakika dur bakayım. Bir Diamond Sword ver bana. İyi, abi, olsun en azından. Tamam, şöyle o zaman yapalım. Bana o zaman bir blok ver abi. Tamamdır, tamam, çok güzel abi. Çok güzel, hızlıca şöyle ortaya doğru gitmek istiyorum. Umarım da oyunu da kazanırım arkadaşlar. Ananı satayım, düştüm lan. Vallahi görmedim, orada uyuz oldum. Bayağı iyi ya. Tamam, hızlıca şu 3 saniye içinde arkadaşlar tekrardan bir rushing taktiğini uygulamamız lazım. En azından bir adaya böyle bir saldırmamız lazım arkadaşlar. Hızlıca şöyle ilerleyelim bakalım. Çok güzel abi. Bir dakika dur, şöyle bir tamamdır abi, süper süper süper. Şunu da kazalım, en azından para gelsin yani. Tamamdır, çok güzel. Şunları kaz abi. Para önemli çünkü arkadaşlar. Bir sonraki ölürsem eğer direkt şeye gideceğim arkadaşlar. Bir dakika, şu an Blue'a gidelim bakalım. Abi seni öldürmem lazım. Bir dakika sakinim, bir dakika, kafayı yiyordum lan birden. Tamam, hızlı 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 olmamız lazım. Şöyle ilerleyelim abi. Mavilerin canı cehenneme şimdi. Bir dakika, hızlıca şöyle ilerleyelim. Selamun aleyküm. Evet, ben geldim, ben geldim <laughs> ve kimse yok abi. İşte bu, ne kadar güzel. Kimse yok ve ben de bunları dalıyorum abi, süper. En azından bunların canını götürsek süper olur ve mavili bir adam geldi. En azından ben de canını götürürüm. Sen de bir uza bakayım. Oha, vurulmuyor lan. Sen de uza dostum. Uza lan. Çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel. 300. Oo, ağzına sıçtık oranın.
Arkadaşlar şu an bir dakika. Block it. Block it. Uza lan sen. Tamam, çok güzel, çok güzel. Bayağı bir canını götürdük. Bayağı bir canını götürdük. Bu arada biz pembeleriz abi. Canımıza da bakmamız şart arkadaşlar. Uza bakayım oğlum sen. Abi adam bana vuramıyor. Çok enteresan bir olay. Şöyle hızlıca. Abi canını götürdüm nedense. Bütün şu an maviler gidiyor arkadaşlar. Bir dakika. Maviler gidiyor. Hop sen de öl. Hadi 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 ve geberdi abi. Süpersin be. Oğlum tek başıma direkt mavileri götürdüm arkadaşlar. Bir yemek alalım en azından. Bir yemeğimizi bir fullleyelim bakalım. Açlığımızı bir fullleyelim arkadaşlar. Bir dakika, yay var mı abi? Yayımız yok arkadaşlar. En azından bir yay alalım. Ok da var. Bir dakika, Golden Apple'da verirsen efsane olacak. Aa, olmadı, en azından olsun. Şöyle bir envanter düzeni yapmak istiyorum. Tamamdır, çok güzel abi. Hemen şu altınları da alalım bakalım. Altınlar önemli biliyorsunuz ki. Tamam, süper. Mavileri yok ettik. Şimdiki durağımız arkadaşlar ya sarı ya da yeşil olacak yani. Bir dakika, umarım bize de kimse saldırmaz yani. Umarım saldırmaz diyorum. Ve abi saldırdı. Hemen aşağı atlamak istiyorum. Bir dakika. Daha hızlı doğarım en azından. Bu arada bizim canımız 85. Kim bize dalıyor lan? Bizim adam ayakta mı uyuyor? Hiçbir fikrim yok arkadaşlar. Bir dakika, şimdi göreceğiz. 81 oldu canımız. Geldim geldim. Dayan dayan, geldim geldim geldim. Hop ve selamünaleyküm. Oğlum senin burada ne işin var? Al sana bir bot atayım. Botu giy yani. En azından botu sahip çık. Keşke orada dursa. Çünkü bayağı bir benim için sıkıntı olacak yani. Hızlıca şöyle ilerleyelim bakalım. Abi bir dakika. Şunu topla. Bize kim saldırmıştı? Hiçbir fikrim yok. Bir dakika. Yeşiller mi saldırmıştı? Turuncu mu? Biz yeşilleri... Ananı satayım, ne oldu lan? He şeymiş, anladım, tamam. Hızlıca şöyle gidelim bakalım arkadaşlar. Umarım da oyunu kazanırım abi. Umarım oyunu adam thank you bir şey değil dostum. Hoppa şöyle atladık, süper. Şinanay yavrum şinanay, hadi. <laughs> Hızlıca şöyle bir ilerleyelim bakalım arkadaşlar. Bir dakika. Oha, sen nereden geldin lan? Hacker mısın oğlum sen? Tamam, biz şimdi bu adama bir dalalım. Biz bu adama dalalım şimdi arkadaşlar. Ve yeşil adam da geldi. Abicim sen bir uza bakayım. Oo, çok güzel dalıyoruz. Abi ne oluyor lan? Ağzına edeyim. Evet evet evet, iyi vuruyoruz. Şu an bir dakika arkadaşlar. Hayır. En azından 186 canını kadar getirdik arkadaşlar. Bu arada bir dakika. Sarılının da canı gidiyor. Güzel. Sarılının da bizim adam sarının canını götürüyor. Süper abi. Ha bir dakika, bizim adam burada lan. Ha oradan götürüyor. Bir dakika, ben de ona bir yardımcı olayım o zaman. Abi bu gidişte umarım şey yapmayız yani. Bir dakika. Bir dakika, daha hızlı şöyle bir ok atmak istiyorum. Abi tutturduk, çok güzel. En azından burayı tutturduk ve adam geldi abi. Adam geldi. Ben de ona doğru gidiyorum bakalım arkadaşlar. Ve bu gidişte yeniden boyamayacağız abi. Oha, bu ne biçim vuruş lan.
Benim setim daha iyi. Benim setim ve öldürdük abi. Çok güzel, çok güzel. Şimdi biz nereye gidelim abi? Yeşillere gidelim. Yeşil yeşil. Gel come on abi. Come on abicim. Come on. Hızlı hızlı olmamız lazım. Adam bizi fark etmeden. Hoppa süper atladık. Bir dakika, adam da orada. Abi en azından diyorum şöyle bir hareket yapıp, evet ben buna vuracağım. Bizim adam da ona vurursa çok güzel olacak. Evet, blok it, blok it, blok it. Hayır abi. Elim koptu. Yemin ediyorum elim koptu arkadaşlar. Ve kestik abi. Görüşürüz Geronimo dostum. Geronimo. Abi canlar aynı bu arada. Canlar aynı. Hızlıca şu köyle gidip bir golden apple almak istiyorum. Çok güzel. Golden apple da aldık. Ok da ver bana. Çok güzel. Okumuzu da aldık abi. Şimdi etimizi yavaştan yiyelim. Baya bir çekişmeli bir oyun olacak çünkü arkadaşlar. Sarılar nerede abi? Sarıları bana, sarıları bulun yani. Hızlıca şöyle ilerleyelim bakalım. Çok da güzel bir oyun olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Yineden böyle <laughs> boyamayacağım yani. Cidden böyle mini games'lerin de gelmesini istiyorsanız arkadaşlar videoyu beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Ya senin gibi Spider'ın da ben şimdi ağzına çakayım yani. Tamam. Şöyle bir ok atalım bakalım. Şöyle bir ok başlayalım abi. Ok atmak sevaptır abicim. Şöyle bir hızlıca biz de hızlıca gidelim bakalım. Şöyle şöyle atladık mı? Tamam, bir golden apple yiyeyim abicim öncelikle. Adam da orada bizi görmüyor. Çok güzel, görme abim. Dostum görme. Ve tuzak yapıyorlar. Reisler tuzak yapıyor abi, çok güzel. Abi bir dakika, bu ne biçim vuruyor lan? Bizim adam da ok atarsa süper olacak en azından. Ben de bayağı bir canını götürmüş olacağım. Ve adamı kestik abi, çok güzel. Şimdi bayağı bir vuralım şimdi. 30 canı kaldı. Evet evet evet, 115 vur abi ve oyunu kazandım arkadaşlar. İşte bu, yineden boyamayacağım herhalde. Bu gidişle öyle gözüküyor. Evet evet. Abi bir dakika lan, ne oluyor abi? Bir dakika. Şöyle oklayacağım. Abi bizim adam ok atarsa kazandık oyunu arkadaşlar. Bizim adam niye ok atmıyor onu da pek anlamış değilim. Uyuz oldum. Artık bence ok atmalısın dostum. Ya oyunu kazandık arkadaşlar. GG ya. Dur hatta GG de diyelim de böyle moralleri bozulsun yani. Bir dakika. Şu sarılar nerede abicim? Yani bir osursam adam ölecek arkadaşlar. Bir dakika bakayım. Şöyle bir oyun oynamak istiyorum onlarla. Allah uyuz oldum. Bir dakika. Nerede lan bunun adası? Ha, burada. Evet arkadaşlar, hazırsanız. Şimdi gözüm kapalı. Hatta dur bir dakika dur. Şöyle yavaşça ilerleyelim bakalım. Abi hoşça kal dostum, bir dakika. Hop. Ve GG. GG işte budur arkadaşlar. Güzel bir oyun olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Yeniden böyle cezalı bir oyun oldu. Fakat ben de saçımı şey olmadım yani. Kaybetseydim saçımı boyatacaktım yani arkadaşlar. Daha da fazla böyle cezalı oyunlarında gelmesini istiyorsanız arkadaşlar videoyu beğenmeyi, paylaşmayı ve en önemlisi kanalıma da abone değilseniz abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Sizleri seviyorum ve bay bay.